Arkadaşlar yedi bin beş yüz yirmi sekiz sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu biliyorsunuz A G S'de Milli Eğitim Mevzuatı kapsamında arkadaşlar karşımıza çıkacak. yedi bin beş yüz yirmi sekiz. yedi bin beş yüz yirmi sekiz sayılı arkadaşlar kanunumuz çok önemli. Ö M K. Tane tane maddeleri inceleyeceğiz. Sınavda nerelere ağırlık verirler? Arkadaşlar ne tür sorular gelebilir? Mantığı nedir? Onu analiz etmeye çalışacağız arkadaşlar. Önce kanunun amacına bakarak ilerliyorum kıymetli gençler. Öğretmenlik Meslek Kanunumuzun amacı nedir? Evet, önce amaçla şöyle güzelce bir başlayalım. Bu kanunun amacı nedir? Şimdi önce birinci amacımıza bir bakalım. Öğretmenlerin seçilmesi çok önemli. Öğretmenlerin seçilmesi, yetiştirilmesi, atanması, görev ve sorumlulukları, hakları, ödül ve cezaları, kariyer gibi temel noktalarıyla alır. Buradan arkadaşlar öğretmenleri seçerken, onları yetiştirirken ya da onların atamasını gerçekleştirirken veya onların görev ve sorumluluklarını belirlerken, haklarının neler olduğunu belirtirken, bunların kariyer basamaklarında nasıl ilerlemeler sergileyeceğini söylerken aslında sınava da vurgu var. Yani öğretmenlerin seçilmesiyle alakalı bir soru sorabilir. Öğretmenlerin yetiştirilmesiyle alakalı bir soru sorabilir. Hani Milli Eğitim Bakanlığı e, Akademisi diyoruz ya arkadaşlar, M E B Akademi. Şimdi bu e, Milli Eğitim Bakanlığı Akademisi'ne nasıl seçileceksiniz? Burada nasıl yetiştirileceksiniz? Nasıl atanacaksınız? Görev ve sorumluluklarınız nelerdir? Hangi durumlarda ödül, hangi durumlarda ceza alırsınız? Ama sadece Milli Eğitim Bakanlığı e, Akademisi'ne değil, yani M E B Akademisi'ne değil, Milli Eğitim Akademisi'ne e, yönelik bir kanun değil. İleride inşallah bu mesleğe başladığınızda, göreve başladığınızda hangi hak ve sorumluluklarınız var? Ne tür bir kariyer ilerleme basamağında e, arkadaşlar sizleri göreceğiz? Ya da hangi görev ve sorumluluklarınız olacak? Bunun üzerine duracağız. Kısacası öğretmenlere bir vurgu var. Ama sadece öğretmenlermiş gibi düşünülmemeli arkadaşlar. Burada idarecilerin de, yani yöneticilerin de kıymetli arkadaşlar bu meslekte bir takım görev ve sorumluluklarına vurgu var.
Ayrıca Milli Eğitim Akademisi'nin kurulması çok önemli arkadaşlar. Evet, bir öğretmen olarak sizin seçilmeniz, yetiştirilmeniz, atanmanız, görev ve sorumluluklarınız, haklarınız, ödülleriniz, cezalarınız, kariyer basamaklarınız önemli. Ama bunun yanı sıra Milli Eğitim Akademisi'nin kurulması, nasıl kuruluyor bu akademiler? Öğretim süresi ne kadar olacak? Yine görevleri, teşkilat yapısı, hangi personeller yer alacak? Bunlara vurgu yapıyor. Muhtemelen arkadaşlar ya öğretmen seçimiyle alakalı veya öğretmenin kariyer basamaklarıyla alakalı ya da Milli Eğitim Akademisi'nin kuruluşuyla alakalı arkadaşlar soru karşınıza gelecek. Kanunun amacı belli arkadaşlar. Yine kanunun kapsamına şöyle bir baktığımızda Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı eğitim kurumlarında görev yapan öğretmen ve yöneticileri kapsar. Amacımız belli. Kaç tane amacımız var? İki tane. Öğretmeni nasıl seçeceğiz? Nasıl yerleştireceğiz? Nasıl atayacağız? Görev ve sorumlulukları nelerdir? Hakları, ödül ve cezaları ve kariyer gibi e, e, konularda. İkincisi, Milli Eğitim Akademisi nasıl kurulacak? Görevleri neler? Teşkilat yapısı nasıl olacak? Hangi personeller yer alacak? Amacımız bu. Ama kapsamımıza baktığımızda Milli Eğitim Bakanlığı'nda görev yapacak öğretmenler ve yöneticiler. O halde arkadaşlar öğretmenlik meslek kanunu ama yöneticileri de kapsıyor. İkincisi, lütfen dikkat, özel öğretim kurumlarında görev yapan öğretmen ve yöneticiler. Arkadaşlar herhangi bir özel lise olabilir veya herhangi bir özel öğretim kurumları genel müdürlüğüne bağlı bir kurs merkezi olabilir. Buralardaki öğretmen ve yöneticilerimizi de kapsıyor. Yine Milli Eğitim Bakanlığı dışında diğer kamu kurumlarında görev yapan öğretmenleri de kapsıyor. Örneğin Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı bir öğretmensin, İçişleri Bakanlığı'na bağlı bir öğretmensin, Sağlık Bakanlığı'na bağlı bir öğretmensin. Herhangi bir bakanlıkta görev yapan öğretmenleri de kapsıyor. Yine akademinin kuruluşu, görevleri ve personeliyle ilgili hususları da içeriyor. Aslında olay bariz belli arkadaşlar. Öğretmenler ve yöneticilere dönük bir programla karşı karşıyayız, bir kanunla karşı karşıyayız ve Milli Eğitim Akademisi'nin kuruluşu ve görevleriyle personelini içeren bir kapsam ve genel amaç boyutuyla irdelenen kanunla karşı karşıyayız. Evet, yedi bin beş yüz yirmi sekiz Öğretmenlik Meslek Kanunu. Tabii arkadaşlar derse böyle bir giriş yaparken hani genelde başta söylenir ama bugün unuttum. Arkadaşlar abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı ve paylaşmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Gerçekten tamamen sizlerin desteğiyle ayakta duracak bu program. Daha kaliteli videoların gelmesi, daha nitelikli videoların gelmesi için sizlere ihtiyacımız var değerli meslektaşlarım.
Bir takım tanımlarımız var arkadaşlar. Bakın akademi, Milli Eğitim Akademisi. Evet, bugün artık bir Ocak iki bin yirmi beş tarihi itibariyle yürürlüğe girdi. Alan, öğretmenlerin mezun oldukları alan. Okul öncesi öğretmeni, sınıf öğretmeni, fizik öğretmeni, kimya öğretmeni. Bakan, Milli Eğitim Bakanı. Bakanlık, Milli Eğitim Bakanlığı. Ders yılı, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı resmi eğitim kurumlarında derslerin başladığı süre ile derslerin bittiği. Ders ne zaman başlar? Ders ne zaman biter? Dönem. Bura çok önemli arkadaşlar. Yıldızımı atayım. Gelirse yakalayalım. Akademiye hazırlık eğitiminin zaman olarak on haftadan az ya da on dört haftadan fazla olmayacak şekilde düzenlenir. O halde Milli Eğitim Akademisi'nde inşallah buralara seçilirseniz on haftadan az olmamak, on dört haftadan da fazla olmamak şartı ile, lütfen dikkat, on haftadan az olmamak, on dört haftadan da fazla olmamak şartı ile akademi kurulur. O zaman on hafta bir kere arkadaşlar kesin. Yani ne diyelim? Efendime söyleyeyim. Bir ayda dört hafta olsa arkadaşlar sanırım üç aylık bir zaman periyodunu ne yapacak arkadaşlar? Kapsayacak ama prosedürler var. Birinci dönem on hafta, ikinci dönem on hafta, üçüncü dönem on hafta şeklinde olabilir. O zaten kanunda madde olarak yazılı. Ama akademiye hazırlık eğitiminin zaman olarak on haftadan az ya da on, on dört haftadan fazla olmayacak şekilde düzenlenmesi dönem başlığı altında arkadaşlar incelenmiş. Yine bakın eğitim kurumu. Bakanlığa bağlı resmi, örgün ve yaygın eğitim kurumlarıyla bu kurumlarda yürütülen eğitim öğretim etkinlikleri için program hazırlama, eğitim araç ve gereci üretme, değerlendirme, öğrencilere uygulanacak sınavlar için gerekli ölçme değerlendirmeyi yapma, rehberlik ve sosyal hizmetler veren bakanlığa bağlı resmi kurum. Yani arkadaşlar eğitim kurumlarımız belli. Örgün ve yaygın eğitim kurumlarımız ve yine arkadaşlar rehberlik ve sosyal hizmetler veren bakanlığa bağlı resmi kurumlarımız eğitim kurumu olarak arkadaşlar belirtiliyor. Eğitim öğretim yılı ders yılının başladığı tarihten ertesi yılın ders başlangıcına kadar geçen süreyi ifade eder. Eğitim öğretim yılı ders yılının başladığı tarihten itibaren ertesi yılın ders başlangıcına kadar süren süreyi ifade eder.
Eğitim personeli akademide eğitim öğretim öğre hizmetlerinde çalışan personeldir. Kimler akademide çalışır? Eğitim ve uygulama merkezi akademide eğitim öğretim hizmetlerinin yürütüldüğü merkezlerdir. Okul, seminer salonu gibi. Yani inşallah yarın bir gün arkadaşlar akademide eğitim öğretim hizmetine katılırsanız herhangi bir okulda seminer salonunda bu arkadaşlar hizmete maruz kalacaksınız. Hazırlık eğitimi akademi tarafından öğretmen adaylarına verilen teorik ve uygulamalı eğitimdir. İnşallah bu eğitimden geçersiniz diyoruz. Ama eğitiminiz teori ve uygulama birlikte cereyan edecek arkadaşlar. İlçe grubu ulaşım imkanları dikkate alınarak iki veya daha fazla ilçenin bir araya getirilmesiyle oluşan ilçe grubu. Adı üstünde grubu, ilçe grubu. Bir ya da daha fazla ilçeyi arkadaşlar, iki ya da daha fazla ilçeyi bir araya getirerek bir ilçe grubu oluşturur. Kademe, eğitim kurumlarının anaokulu, ilkokul, ortaokul ve lise şeklinde düzenlenmesi. Öğretim kademesi, anaokulu, ilkokul, ortaokul ve lise şeklinde düzenlenmesi kıymetli arkadaşlar. Norm kadro, eğitim kurumlarında bulunması gereken yönetici ve öğretmen sayısı. Norm kadrosu eğitim kurumunda yer alacak öğretmenlerin ve öğret öğretmenlerin ve yöneticilerin sayısı. Efendim norm fazlası. O zaman başka bir arkadaşlar okula ataman gerçekleşir. Öğretmen. İnşallah öğretmen olmayı nasip eder sizlere de. Bakanlığa bağlı eğitim kurumlarında görev yapan öğretmen ve yöneticiler. Bitti. Özel öğretim kurumlarında görev yapan öğretmen ve yöneticiler. Bakanlık dışında diğer kamu kurum ve kuruluşlarında görev yapan öğretmen ve yöneticiler. Öğretmen kavramı bizi resmi olarak Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı, sizlerin atanmak istediğiniz okullara bağlı öğretmen ve yöneticiler. Bir de eskiden dershane derdik, şimdi kurs merkezleri diyoruz veya özel kişilerce kurulmuş özel öğretim kurumlarımız arkadaşlar. Ve buralarda görev yapan öğretmen ve yöneticilerimiz. Ve yine Çalışma Bakanlığı olabilir, Aile Sosyal e, Politikalar Bakanlığı olabilir, e, efendime söyleyeyim Sağlık Bakanlığı olabilir. Oralarda görev yapan öğretmen ve yönetici. Öğretmen adayı. Evet, şu anda arkadaşlar ben söylediğimde bana çok kızıyorlar tabii ki haklı olarak. Aslında evet hepimiz öğretmeniz. Yani tamam bu statüyü aldık. E, ama arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı resmi ya da özel öğretim kurumlarında değil mi? Bir kadro almak istiyoruz.
Ama tabii akademide hazırlık eğitimine alınan öğrencileri ifade edecek. Yani sizler inşallah arkadaşlar e, onar ay, onar haftalık periyotlarla eğitim alındığınızda Milli Eğitim Akademisi'nde e, aday öğretmenlik sürecinde olacaksınız. Yani bir nevi hizmet öncesi eğitim platformundan geçtiğinizi söyleyebiliriz. Arkadaşlar tür kavramına bakalım. Aynı kademede bulunan eğitim kurumlarının farklı öğretim programları uygulaması sonucu ortaya çıkan bir durum. Aynı kademede farklı öğretim programları uygulanıyor. Örnek Anadolu liseleri, meslek liseleri, İmam Hatip liseleri. Aslında bunlar arkadaşlar aynı kademenin içindedir. Ama farklı öğretim programları uygulanıyor. Aynılıkları ne bunların? Bunların üçü de lise. Anadolu Lisesi, Meslek Lisesi, İmam Hatip Lisesi. Ama programı farklı. Türü farklı. Yönetici bakanlığa bağlı okullarda ve akademide müdür ve müdür yardımcılığı görevini yapar. Bakanlığa bağlı okullarda ve akademide müdür ve müdür yardımcılığı görevini yaparlar. İdari hizmetler birimi. Bir takım temel ilkelerimiz var. Onları görelim. Öğretmen ve yöneticilerin öğretmen ve yöneticilerin görev ve sorumluluklarının öğretmenlik mesleğine uygun olarak belirler. Yönetici de öğretmen de öğretmen statüsündedir, unutmuyorsun. Bunların arkadaşlar görev ve sorumluluklarının belirlenmesi mesleğe uygun olarak. Yine öğretmen ve yöneticilerin atama, görevlendirmelerinde liyakat ve kariyer. O halde birinci ilkemiz ne arkadaşlar? Öğretmen ve yöneticilerin, bakın şuraya dikkat edin. Öğretmen ve yöneticilerin görev ve sorumluluklarının öğretmenlik mesleğine uygun olması. Birincisi bu. Öğretmenlik mesleğine uygunluk birinci temel ilkemiz. İkinci temel ilkemiz arkadaşlar liyakat ve kariyer esaslarına uyma. Liyakat. Adam kayırmama. Üçüncüsü arkadaşlar öğretmen ve yöneticilerin eğitim öğretim faaliyetlerine alınan kararlara katılımlarının teşvik edilmesi. Tekrar edelim. Mesleğe uygunluk. Bakalım bu mesleğe uygun musun? Liyakat ve kariyer, alınan kararlara katılım. Dördüncü temel ilkemize bakalım. Hem mesleğe giriş öncesinde yetiştirme hem de mesleğe hazırlık. Arkadaşlar yetiştirme diyebiliriz. Hem meslek öncesinde hem de meslek devam ederken sürekli eğitim. O halde ilkelerimizi bir daha sayalım arkadaşlar. Bir, mesleğe uygunluk. İki, liyakat ve kariyer. Üç, kararlara katılım.
Dört, yetiştirme. Hem hizmet öncesinde hem de hizmet devam ederken. Öğretmenlerin hak, ödev ve sorumlulukları başlığı çok önemli arkadaşlar. Öğretmenler, lütfen dikkat kesilelim. Öğretmenler, öğrencileri Atatürk ilke ve inkılaplarıyla Atatürk milliyetçiliğine bağlı bireyler olarak yetiştirir. Öğretmenin hak, ödev ve sorumlulukları. Birinci ödevini veriyorum öğretmenim. Birinci ödevim. Birinci ödevin. Andımızda diyorduk ki, hatırlıyor musunuz? Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, ilkem büyüklerimi korumak, küçüklerimi saymaktır. Milletimi, yurdumu özümden çok sevmek. Ülküm ileri gitmek, yükselmektir. Varlığım Türk varlığına armağan olsun. Ey bugünümüzü sağlayan Ulu Atatürk, açtığın yolda gösterdiğin hedefe hiç durmadan yürüyeceğimi and içerim. Görevim, peki sevgili öğretmenim, demiyor muyuz? Alnımızda bilgilerden bir çelenk, nura doğru can atan Türk genciyiz. Yoktur ırkımızda yorulmak gibi bir ibare. Yok arkadaşlar. O zaman alnımızda bilgilerden bir çelenk diyorsan, öğretmen olarak bir takım görev ve sorumlulukların var. Nedir senin birinci ödevin? Atatürk ilke ve inkılaplarıyla Atatürk milliyetçiliğine bağlı bireyler yetiştirmek. Bir. Yine öğretmenler Türk milletinin milli ve manevi değerlerini benimsemesi, koruması ve geliştirmesi. Yani sen orada devleti temsil ediyorsun. Sen sıradan bir coğrafya öğretmeni, sırada, sıradan bir matematik öğretmeni değilsin. Ödevlerin var. Sorumlulukların var. Atatürk ilkelerini ve Atatürk'ün milliyetçiliğine bağlı bireyler yetiştireceksin. Milli ve manevi değerleri benimseyecek, koruyacak ve geliştireceksin. Türk milleti için çalışacaksın. Vatanını, milletini seveceksin ve daima yüceltmeye çalışacaksın. Şimdi beni çok iyi dinler misin? Sayın öğretmenlerimiz, Cumhuriyetin kuruluşu kolay olmadı. Bir matematik öğretmeninden kısaca bahsedeceğim. Muallim Emrullah, binlercesi var. Kurtuluş Savaşı yılları, Gaziantep, Maraş, Fransız işgali, Fransız askerlerinin çizmesi altında diye başlar hikaye. Eli kalem tutanlar der. Elinden kalemi bırakacaklar, silah alıp cepheye çıkacaklar. Kuvayi Milliye ruhu, savaşacaklar. E, matematik öğretmeni Muallim Emrullah da öyledir. Canını verecektir bu uğurda, ölecektir. Ruhu şad olsun. Öğretmen, milli ve manevi değerlerinin bilincinde Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı ve Atatürk milliyetçiliğine bağlı bireyler yetiştirmek, bunu arkadaşlar yaşam felsefesi haline getirmek gibi bir ödev ve sorumlulukla karşı karşıya. Milletini sevecek ve daima yüceltmeye çalışacak. İnsan hakları ve anayasanın temel ilkelerine saygılı. İnsan haklarına saygılı, anayasanın temel ilkelerine saygılı. bin dokuz yüz seksen iki anayasamızda belirtilen ifadelere, maddelere saygı duyacak. Ve insan haklarına saygı duyacak. Devlete karşı görev ve sorumluluklarını bileceksin. Devleti temsil ediyor. Sen öğretmensin. O halde öğretmenlerin hak, ödev ve sorumlulukları başlığı adı altında öğretmenler bir. Atatürk ilke ve inkılaplarıyla Atatürk milliyetçiliğine bağlı bireyler yetiştirmek. İki. Türk milletinin milli ve manevi değerlerini benimsemesi, koruması ve geliştirilmesi için çalışmalar yürütmek. Üç. Vatanını, milletini seven ve daima yüceltmeye çalışan biri olması. Dört. İnsan hakları ve anayasanın temel ilkelerine saygılı olması. Beş. Devleti temsil ediyorsun. Devlete karşı görev ve sorumlulukları bileceksin. Bunlar senin hak, ödev ve sorumluluk. Yine öğretmenlerin hak, ödev ve sorumlulukları başlığı altında dengeli gelişim diyorum ben buna. Öğrencilerin bedensel, zihinsel, duygusal, sosyal ve ahlaki gelişimini sağlayacak velilerle işbirliği yapacağız. Ben dönemin birinde öğretmenlik yapıyorum. Bir veliyle randevulaştım arkadaşlar. Dedik hocam yarın şu saatte geleceğim. Müsait misiniz? Veliyi okulun bahçe kapısında karşılamıştım. Ama ben bunu arkadaşlar bir görev ve sorumluluk bilinciyle yaptığımı düşünmüştüm. Ama bazıları farklı algılamışlar.
Okulun bahçesinin kapısından aldım. İçeriye kadar getirdim. Bazı öğretmenlerimiz veliyi içeriye almıyorlar falan. Hatta sınıfımda bir iki üç dakikada bulundurdum. Çeşitli problemleri varmış çocuğuyla alakalı. Hani o güven duygusunu vermek adına. Efendim, çıkarken de okul bahçesine kadar uğurladım. Çayını ikram ettim. Sohbetimizi ettik, uğurladım. Ben bunu refleksle yaptım ama yani evet, öğretmenlik hakkında şeylerim var, yeterliliklerim var ama bu bir refleksti. Belki aileden gördük, belki yaşam tarzımız. Arkadaşlar, okul müdürü bir çağırmıştı beni. Okul müdürü, hiç unutmuyorum. Mehmet'e söyleyin bir yirmi dakika yanıma gelsin demiş. Sınıfı Hilal diye bir arkadaşım vardı, ona bırakmıştım. Çıktım arkadaşlar. Dedi ki Mehmet dedi, senin dedi üç tane hareketim çok hoşuma gitti dedi. Üç tane hareketim dedi çok hoşuma gitti dedi. Birincisine biliyor musun dedi. Böyle dedi koridorlarda yürürken dedi ışıkları falan kapatıyordum dedi. Tuvaletin ışıklarını falan kapatıyordum. Musluklar falan açıktı, onları gördüm. Tesadüfen gördüm dedi. İkincisi dedi e, işte dedi böyle dedi çok fazla dedi sen, sana uyarı veremiyoruz falan dedi. Hani geç kalmıyorsun, derslerine devam ediyorsun. Üçüncüsü bugünkü daha çok hoşuma gitti dedi. O dedi veliyi dedi kapıda karşıladın ya dedi. Onu kapıya kadar tekrar götürdün ya dedi. Bu beni bitirdi dedi. Bakın bu çok önemli arkadaşlar. Veli bugün eğitim programlarımızın kim ne derse desin arkadaşlar çok önemli unsuru. Yeni programlarda aile katılımı, ebeveyn katılımı deniliyor. E şimdi arkadaşlar olmadan olmaz ki. E öğrenci zaten bizim muhatabımız. Böyle bizim tüketicimiz bunlar. Hani bir çok özür dileyerek söylüyorum, bir böyle dükkan olduğunu, dükkanda böyle bir şeyler sattığınızı düşünün. E, satın alanlar kimler? Öğrencilerle veliler. Çok önemli. E, veli müşteri nimettir demiyor muyuz? Parasal anlamda demiyorum. Yüksek sahibi. Bunu farklı platformlarda anlatsam keşke. Hocam A, B, C, D milleti fark etmez ki, Türk milleti diyoruz. Doğu, Batı, Kuzey, Güney ne fark eder ki? Arkadaşlar, veli nimettir. Kimdir veli? Tarih hocalarımız anlatmıyor mu arkadaşlar? O cephede mermi taşıyan kadındır. Şerife bacıdır.
Anlatabiliyor muyum? Ya da em, muallim emrullah'tır. Amenna, vücudumuzu yaratan Allah. Ama arkadaşlar atalarımız da yaşamamıza vesile olmuş değil mi? Yedirmişler, içirmişler, ölmüşler. Nereye geleceğim? Muhatabımız belli, tüketicimiz belli. Biz üreticiyiz. Tüketicimiz belli. Öğrenciler ve veliler. Nedir? Dengeli gelişim. Çocuğun bedensel, zihinsel ve duygusal açıdan, sosyal açıdan gelişimini, ahlaki gelişimini sağlayacak ve velilerle işbirliği kuracaksın. Bu da senin öğretmen olarak hak, ödev ve sorumlulukların arasında. Bak ne dedik? Senin hak ve ödev sorumlulukların belli. Atatürk ilke ve inkılapları. Türk milletinin milli ve manevi değerinin korunması, yüceltilmesi. Anayasaya bağlılık, devleti temsil gücü çok önemli. Öğrencilerin, evet şuraya yıldızımızı attık. Öğrencilerin ilgi, ihtiyaç ve yeteneklerini, öğrenme biçimlerini dikkate al. Bu da senin hak <laughs> ve sorumlulukların arasında. Öğrenciyi tanıma, kişilik haklarına saygı göster. Yine öğrencilerini olumsuz her türlü söz, tavır, davranıştan korumaya çalışması, akran zorbalığı, akran baskısı. Çocuğun güvenliğini sağ- sağlamak gibi bir görevin. Çocuk kendini güvende hissediyor. Yine programın hedeflerine ve öğrenci ihtiyaçlarına uygun bir biçimde kullanacağı yöntem ve teknikler ile ders ve araç gerecini seçmesi. Bu da senin görev ve sorumlulukların arasında. Yine bakın değerli arkadaşlar, eğitim öğretim faaliyetlerini Türk Milli Eğitimi'nin genel amaçları ve Türk Milli Eğitimi'nin temel ilkelerine göre ve öğretim programına göre yap. Kafana göre bir ders yapamazsın, programa uygun olacak. E, o programın her ne kadar öğretim kademelerinde hedefleri değişse de Milli Eğitim Temel Kanunu'nda belirtilen genel amaçlara uygun olacak. Eğitim öğretim, e, evet bunu da gördük. Eğitim öğretim faaliyetlerini etkili ve verimli bir şekilde yürütmek, okul içi ve okul dışı tüm imkan ve olanakları kullanmak, uygulama görevlerinden bahsediyor. Öğretim faaliyetlerinin niteliğini artırmak için meslektaşlarıyla işbirliği yapmak, asli görevini aksatmadan mesleki gelişimini sağlamak. Yine kıymetli arkadaşlar, öğretmen derse girer, nöbet tutar. Yapılan sınavlarda görev alır. Kurul ve komisyonlara, tören ve toplantılara katılır. Kulüp çalışmalarına katılır. Öğrenci rehberlik hizmetlerini yürütür. Okul müdürünün verdiği diğer, diğer görevleri yapar.
Yine öğretmenler olağanüstü hal, doğal afet, salgın hastalık ve savaş durumları hariç meslekleriyle ilgili olmayan hiçbir yerde görevlendirilmez. Öğretmen sen öğretmenlik yapacaksın. Öğretmenlerin bu maddelerde belirtilen hak, ödev ve sorumlulukları yönetmeliklerle belirlenir. Çok önemli. Öğretmenlerin hak, ödev ve sorumlulukları yönetmelikle belirlenir. Ne yönetmeliği hocam? Ne diyorsun? Milli Eğitim Bakanlığı'nca çıkarmak. Arkadaşlar, yöneticilerin ödev ve sorumlulukları kısmında bırakacağım bu videoyu. Diğer videoda görüşmek üzere. Çok önemli konular var. Takipte kalın arkadaşlar.